Merhabalar, Kova burçları ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım. Şimdi yirmi sekiz Eylül ve sonrası için hayatımızda neler değişebilir? Kovalar için bir okuma gerçekleştireceğim. Arkadaşlar hem kahve yaptım kendime, kahvemi yudumlayacağım. Hem de e, bu sırada astrolojik açıdan neler olabilir ona da bakmış olalım. Şimdi yirmi sekiz Eylül ve sonrasında Kova burçlarını çok şey bekliyor. <laughs> Bütün videolara böyle başlıyorum aslında, değil mi? Ee, şöyle. Şimdi Kova burçları enerji ve bilinçaltılarla dolu bir dönemle karşı karşıya kalacak. Çünkü bilinçaltının çok yoğun bir şekilde aktığı, derin bir dönüşüm sürecine girdiğini işaret ediyor. Bu dönem hem içsel hem sosyal hayatında önemli farkındalıklar kazanabilirsin, bunu da söyleyeyim. Yani sınırlarını tam olarak netleştirebileceğin ve eski kalıpları geride bırakacağın bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi içsel dönüşüm ve kişisel farkındalığa baktığımda bu dönemde Uranüs'ün özgürleştirici enerjisiyle beraber, Plüton'un da derinleştirici etkisiyle beraber seni kendi iç dünyanda bir yolculuğa çıkarıyor. Yani geçmişten e, biriktirdiğin travmalar, bastırdığın duygular, kendini sınırlayan inanç kalıpları gün yüzüne çıkabilir. E, bu süreç içerisinde bazen böyle zorlayıcı bazı şeyler gündeme gelebilir arkadaşlar. Aslında seni bu tarz meseleler daha özgür, daha güçlü ve daha bilinçli bir birey haline getirir. Kendini keşfetme fırsatları artar ve bu dönemde meditasyon, yazı yazmak, yalnız kalmak, içsel sorgulamalar yapmak için çok ideal bir dönemdesin. Eskiyi bırak ve yeniyi kucakla diyor sana. Özellikle geçmişte seni geride tutan ilişkiler ya da alışkanlıklar varsa bu dönemde net bir şekilde farkına varacaksın. Bunu da kapatalım bu arada. Ruhsal rehberlik ve sezgi çok ön planda olur sizin için arkadaşlar. İçsel sezgine kulak ver. Kararlarını daha bilinçli almanı sağlayacak bir dönemin içine girdiğini de söylemek istiyorum. Şimdi aşk ve ilişkilerde derin bir dönüşüm var. Bunu da anlatalım. Yani ilişkiler konusunda Kova burçlarını ciddi bir sınav ve fırsat dönemi bekliyor aslında. Nedir bu? Ee, şimdi özellikle yirmi sekiz Eylül ve sonrasında partnerinle ve yakın çevrendeki kişilerle olan iletişimde önemli bazı farkındalıklar kazanırsın. Nedir? İşte konuşmaların daha net olur, daha açık olur, daha e, bilgilendirici olabilir.
Ee, ve var olan ilişkilerde eski alışkanlıklar, iletişim sorunları ya da uyumsuzluklar gün yüzüne gelebilir. E, bu noktada sabırlı ve açık iletişim olmak, açık iletişimde kalmak çok önemli olacak. Partnerinle beraber büyümek, e, derin bağlar kurmak çok önemli. Bekarlar için sosyal çevren üzerinden yeni bağlantılar, potansiyel aşk fırsatları gelebilir. Ama aceleci davranmıyoruz, tamam mı? Yani sezgilerine güven. Fakat burada yine bağ kurmadan önce karşındakini derinlemesine tanımak ve bilmek çok çok önemli olacak senin için. Bunu da söyleyeyim. Duygusal anlamda farkındalığın çok yüksek. Bu dönemde kendi duygularını anlamak ve hangi ilişki modelinin sana iyi geleceğini görmek çok kıymetli olacaktır. Yani burada aslında ne söyleyebilirim? Hani e, kendi duygularımı anlayacağım ve diyeceğim ki atıyorum tek gecelik ilişki mi istiyorum, e, cinsellik odaklı mı istiyorum, ciddi bir ilişki mi istiyorum, eğlenceli mi istiyorum, evlenmek mi istiyorum? Hani buna biraz bakacaksın, tamam mı? Bu noktalarda ikili ilişkilerinde ve özel hayatında özellikle kişiler arasındaki dönemde senin için önemli olan bazı insanlar girecek hayatına ve bunu birazcık e, nitelendireceksin diyebilirim. Kariyer ve iş hayatında bazı yenilikler var arkadaşlar. Bunları da söyleyelim. Şimdi kariyerinde Kova burçları için yirmi sekiz Eylül ve sonrasında kariyer hayatında yaratıcılık, yenilikçi fikirler. Ee, bu dönemde ama bazı bazı sınavlar, bazı fırsatlar da gelir, sınavlar da gelir. Ve iletişim zorlukları da gelir. Şimdi projelerde ve işbirliklerinde yaratıcı fikirlerin fark ediliyor. Yeni işbirlikleri yapabilirsin. Ee, bazı projeler gündeme gelebilir. İletişim, anlaşmazlıklar olabilir. Atıyorum yanlış mail gönderirsin. Yanlış anlamalar olur, çatışmalar olur. Sakin ve taktiksel ilerliyoruz. Haberin olsun. Finansal planlamalar açısından baktığımda ani harcamalardan kaçınıyoruz, bütçeyi kontrol ediyoruz ve uzun vadeli yatırımlara odaklanmak burada önemli oluyor. Kariyer fırsatlarına baktığımda bu dönem risk alabileceğin ama aynı zamanda bilinçli adımlar atman gereken bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Doğru seçimler yapman gerekiyor. Yani gelecekte büyük kazançlar elde edebilmek istiyorsan doğru seçimler yap ve bu noktada ilerlemeni tavsiye ederim. Şimdi sağlık ve enerji yönetimine baktığımda kendinle ilgili bazı kararları verdiğini görüyorum. Ve bu kararlarla beraber artık ne yapacaksın? Enerji ve sağlık açısından kovalar ve yükselen kovalar bu dönemde zaman zaman dalgalanmalar yaşayacak. Mesela ne kararı verirsin? Dersin ki zayıflayacağım. Fakat e, zayıflamak için bir şey yapmazsın gibi. Özellikle zihinsel anlamda yorgunluğun varsa, stresin varsa, yoğun tempon varsa bunlara dikkat ediyoruz. Fiziksel sağlık anlamında hafif egzersizler, yürüyüşler, e, yogalar ya da nefes çalışmaları hem bedenini hem de ruhunu dengeler, sana çok iyi gelir. Burada yine uyku düzenine dikkat edelim. Düzenli uyku uyumak, enerji seviyeni korumak ve bağışıklığını güçlendirmek için kritik bir dönemdesin. Stres yönetimine baktığımda meditasyon, nefes teknikleri veya yaratıcı hobiler çok çok önemli olacaktır. Yine burada sakinleştirici e, bazı şeyler yapman lazım. Nedir bu? İşte ruhsal dengen için e, kendini sakinleştirecek, öfkeni sakinleştirecek bazı şeyler yapacaksın. Ruhsal ve spiritüel gelişimle ilgili de bu dönemde kova burçları için ruhsal olarak çok yoğun bir süreç olduğunu söylemek istiyorum. Tarot ve astrolojik anlamda bazı perspektiflerden bakıyoruz ve bu dönemde hem yıldız hem de e, kule kartı geliyor ya hani tarotta. Böyle bir durum olacak. Yani hem yükseliyorsun hem batıyorsun gibi bir durum var. Şimdi umut var, ilham var, pozitif bir bakış açısı var. Hayatındaki güzel şeyleri fark etmek var. Geleceğe dair motivasyon sağlamak için de çok güçlü desteklerde olduğunu görüyorum. Kule enerjisi de derken şunu söylemeye çalışıyorum. Eskiyi yıkıp yeniye yer açıyorsun, yeniyi inşa ediyorsun. Bazen bazı şeyler sarsıcı olabilir, dönüştürücü olabilir. Ama bu deneyimleri yaşamak çok iyi gelecek sana. Bu hem kişisel hem de profesyonel alanda seni güçlendirecek diyebilirim. Spiritüel olarak e, bu dönem seni kendinle ve evrenle daha derin bir bağ kurmaya davet eder. Kendine karşı dürüst olman gerekir. Cesur adımlar atman gerekir ve kendi yolunu çizmen gerekiyor. Açıkçası böyle söyleyeyim sana. Şimdi devam ettiğimde e, bu dönemin anahtar teması nedir? Ben cesaretliyim, ben cesurum ve bu yolda ilerlemek istiyorum diyebilirsin. Arkadaşlar bir sıcak bir soğuk havalar, bir üşüyorum, bir terliyorum, saçma sapan. Öf. <laughs> Devam ediyorum. Şimdi sosyal hayat ve arkadaşlıklara baktığımda kova burçları için sosyal çevre çok çok hareketli olacak. Arkadaşlıklar, sosyal ilişkiler üzerinden yeni fırsatlar ve dersler gelebilir. Eski dostluklar, bazı yeni ve eski arkadaşlıklar gözden geçirilebilir. Kimler yanında kalıyor, kimlerle yollarını ayrılıyor, ayırıyorsun, bunlar netleşecek. Yeni bağlantılar olarak baktığımda sosyal etkinlikler, topluluklar ya da çevrende doğacak yeni ilişkiler hem duygusal hem de profesyonel anlamda sana destek sağlayabilir. Sosyal dengeye baktığımda hem yalnız kalmak hem de sosyal bağlantılar kurmak arasında dengeni korumak çok çok önemli olacak. Genel anlamda bir tavsiye verelim, toparlayalım.
İçsel farkındalığını arttırıyorsun. Geçmişten gelen yüklerini bırakıyorsun. Sezgine güven, acele kararlar verme. Sağlığına dikkat et. Zihinsel ve bedensel dengeni koru. İlişkilerde açık iletişim kur. Eski kalıplardan arın. Kariyer ve finansal konularda sabırlı ol, planlı ol. Sosyal çevrende yeni fırsatlara açık olman gereken bir dönemdesin. Ancak enerjini koruman lazım. Ve e, ruhsal ve spiritüel gelişimine de önem göster. Meditasyon, nefes çalışmaları ya da yaratıcı aktivitelerle kendini beslemen gerektiğini söylemek isterim. yirmi sekiz Eylül sonrasında Kova burçları için bir yenilenme var, farkındalık var, dönüştürücü süreç başlıyor diyebilirim. Eski kalıplar kırılıyor, gereksiz yükler bırakılıyor ve hayatında yeni fırsatlara yer açılıyor. Hem aşk, hem kariyer, hem sosyal hayat, hem de ruhsal gelişim alanında derin değişimler yaşayacağını söylemek isterim. Bu süreç sana sabır getirir, bilinç getirir ve cesaret getirir. Ama bunları da yapabilmen için adım atman gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Son olarak arkadaşlar, eğer hayatında çok daha güçlü, çok daha bilinçli ve özgür bir sen ortaya çıkarmak istiyorsan cesur adımlar atmanda yarar var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.